Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun defa reklam çekiminin yeni versiyonunu yayınlıyoruz arkadaşlar bugün. Afra Saraçoğlu yeni reklam filmini yayınladı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizlerde güzeller güzeli oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.